Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün arkadaşlar sizin çok sevdiğiniz videonun part 2'sini çekiyoruz. Eğer elime kaplamasız bir silah gelirse sizlere 1200 VP hediye ediyorum kaplamasız silah başına. Bugün bu challenge'ın part 2'sini çekiyoruz arkadaşlar. Eğer ki hoşunuza gidiyorsa sizlere bu şekilde Valorant puanı hediye etmem. Videoya 4000 beğeni gelirse part 3'ünü çekerim. Ayrıca hediye demişken arkadaşlar şu an Discord'umuzda iki kişiye İkililer Günü kapsülünü hediye ediyoruz. O yüzden sabitlenmiş yorumlardaki Discord adresimize katılmayı unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Geçen videodan da hatırlayacağınız üzere arkadaşlar zaten kaplamalarımın hepsi favoride. Tabii ki bu favorilerden bir tanesi de standart kaplamam. Ben ne yapıyorum? Rastgele favorileri seçiyorum ve rastgele favorilerden elime kaplamasız silah gelirse sizlerden bir kişi 1200 Valorant puanı kazanıyor. Hemen o yüzden şuradan hepsini bir rastgeleye alalım. Bütün silahlarda default ve kaplamalarım favorilenmiş durumda ve hepsini rastgele favoriye aldım. Şimdi sizlerle birlikte 3 maç atacağız ve bu 3 maç içerisinde elime kaç tane kaplamasız silah aldıysam o kadar çok kişi bu videodan 1200 Valorant puanı kazanacak. Haydi başlayalım. İlk silahımız klasik elimizde ve kaplamalı gördüğünüz üzere. Aha! Oğlum bu bıçağı var ya, aldığımız gün oynadık bir daha oynamadık. Nostaljik bir video da oluyor bizim için.
Dolduruyorum.
Güzel bir bıçak aslında. Bunu niye takmıyorum bilmiyorum. Bak güneşteyken parlıyor, karanlıktayken siyah oluyor falan. İyi düşünülmüş ama ben oynamıyorum ya. Tabii o kadar çok bıçağım var ki aklıma bile gelmiyor bazen. Ne dertler var değil mi? Şimdi derdini diyorsunuzdur bana.
A'da bir var. Dolduruyorum.
Kendime heal basacağım tabii ki de arkadaşlar. Oy ne yaptım lan?
Düşman yerde.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Oho! Bu kadar iyi vurmasını beklemiyordum ya. Hızlıca bir Spectre alacağım ikinci el olarak. Evet yine kaplamalı geldi. İyi gidiyorum arkadaşlar. Warlicia 2, Warlicia izleyicileri 0 diyebiliriz. Bir sonraki videoda arkadaşlar... Evet oyuna odaklanamamıştım. Bir sonraki videoda her silahtaki kaplamadan 5 adet azaltacağım ki kaplamasız gelme olasılığı artsın diye. Hop vandal çektik. Güzel vandal çekmişim ha. Rastgele takıyoruz ama güzel kaplamalar getiriyorum yani.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Toprağa dön. Ultim hazır.
Tamam jetten intikam alındı. Burada solda. Oo sağdaymış ya. Ben onu nasıl soldan geliyor zannettim.
Bir düşman.
Bu el bir operatör alalım. Evet mis gibi bir operatör geldi. Her el farklı silahlar almaya çalışıyorum tabii ki bu sizin kazanma olasılığınızı arttırmak için biliyorsunuz ki.
Hiç OP atsana bana. Takas bir turluk.
Hadi biraz hareket.
Bir baktım yerdeki silah kaplamalı mı diye, yoksa vermeyecektim.
Duvar.
Allah!
Ya ama bir kere de yapayım şunu be.
Bir düşman kaldı.
Ağlama oyna. Ağlama. Bu el başlangıç olarak şerif çekiyoruz. Yine kaplamalı geldi. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam ilk videoda 2 tane mi kaplamasız gelmişti? Bir tane mi? Yani bu kadar çok kaplamanın arasından iyi denk gelmişti diye düşünüyorum açıkçası. Hiç belli olmaz ne geleceği. Bazen üst üste aynı kaplamayı da atabiliyor. Bazen üst üste garip bir şekilde kaplamasız da atabiliyor. Tamamen oyunun şansına bağlı bunlar. Ya benim kilimde. Dönecekler diye mide bakmaya çalışıyorum. Dönmüyorlar. Duydum ki sesini, buradasın. Biliyorum buraya çok yakınsın. Göster.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi. Burası. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Piç piç.
Allah! 38 vurmuşum duvardan. Bu el arkadaşlar Stinger çekelim. Stinger da kaplamalı. Nice. Güzel güzel. İyi gidiyorum. İyi gidiyorum. Hah, keşke Stinger almasaydım.
Hiçbir şey kesin değildir. Unutma.
Oy güzel Phantom gelmiş. Ben de zaten bu Phantom takılıydı. Şansa bir de yine bu mu denk gelmiş?
Teçhizat lazım.
İyi kapatacağım bu el.
Bariyer kuruldu.
Bir de arkadaşlar midden bakmayacağım. İkidir jete ölüyorum. Monitöre yumruk atmak istemiyorum. Monitör fiyatları çok pahalı. Operatör oynamıştık arkadaşlar. Bulldog alalım bu el derken gerçekten geldi. İnanamıyorum. Bir kişiye 1200 VP'yi ilk maçtan garantilediniz. Size diyorum ne kadar çok kaplama olursa olsun tamamen oyunun şans işi ve geldi arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok.
Gözlerini kapatalım.
Aa dinkledim lan.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Silindi.
Oh be. Default kostüm mü oynatıyor yoksa gencolar ya?
Bakın şimdi. Burada kuralları ben çekilin yolumdan.
Burası. Bir düşman kaldı.
Ay, İmdat!
Ultim.
İmdat!
Ayakta kalan son oyun.
İmdat!
Tek tabanca.
Neden Jett değil de ben? Anlatsana biraz Deadlock.
Kazanan alır.
Tonel için çıkardım Odin'i arkadaşlar.
Ve onun için
Buradan şurayı tarayacağım arkadaşlar. Mermi geçiriyormuş burası. İki video önce bir tane deli sova gelmişti maçıma. O burayı taramıştı. Ben de denemek istiyorum. Belki adamlar buradan gelir bala vururuz falan. Sanırım burada kimse yok.
Oğlum nasıl ölmedi lan o?
Oy. Bir bakayım. Yo, hepsini rastgele almışım. Dedim Phantom aynısı gelince Phantom'ı rastgele almadık mı acaba? Da almışız, onda sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar 1200 Valorant puanlarını Vatan Game referans linkimden üye olan insanlardan hediye edeceğim. Benim linkimle üye olan insanların hem mail adresi hem de isimleri gözüküyor. Onlar arasından seçip vereceğim. Haberiniz olsun. Yine sabitlenmiş yorumlara da referans linkimi bırakmış olacağım. Oradan rastgele birini çekeceğim. Şaka yapıyor olmalısın.
Abi dakika bir gol bir, şaka mı? Kaplamasız klasik geldi. Warlicia izleyicileri 2. Warlicia eksi 99 şu hamleden sonra. Bıçağım en azından kaplamalı arkadaşlar. Bıçak da default gelebilirdi yani. İşin kötüsü klasiği ben seçmedim bile. Oyun bana zorla verdi yani. Rastgele seçme gibi bir durumu da yaşanmadı. Çektim Spectre'yi. Şükür Allah'ım şükür. Çok korkuyorum şu anda.
Duvar birden.
Yapma, dokunma. Kim dokunduysa sana.
Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Ay yemin ediyorum kaplamasız zannettim. Şöyle arkadan bir siyah gözükünce ödüm koptu arkadaşlar ama ki tek candır.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum. Burası.
Öf, çok iğrenç, her yerdeler. Tamam, hepsini gördüm şu an. Üçünün de infosu var. İkisi site, birisi buraya gelecek muhtemelen.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
İyileşti.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Güzel vurdu ya.
Zını. Sonrası yok.
Oy. Ya bu video serisini seviyorum. Hem böyle param gidecek diye beni üzüyor. Hem böyle oynamadığım kaplamalarla beni oynattırıp eğlendiriyor. Hem de sizleri mutlu etmiş oluyorum. Böyle pek çok duyguyu aynı anda yaşatıyor bana bu seri. O yüzden hoşuma gitti açıkçası. Siz seviyor musunuz bilmiyorum ama ilk videosuna çok ilgi göstermiştiniz.
Çanta yolda. Çanta yolda. Birden fazla düşman ağda.
Güzel.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
İş kafa. Yük kalmadı ki.
Gerçekten orada bekledin mi moruk? Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Bu el arkadaşlar şerif çektim. Şükür ki şerifim kostümlü. Derin bir oh çekebilirim yani.
Dolduruyorum.
Yani bu smoke mantığı ne acaba? Bizim Omen bu smoke atarken ne düşündü mesela?
Gitti. Duvar. Dolduruyorum.
Lan oğlum haber verseydin bari. Ay ben onu nasıl görmedim be? Minimap'ten baka baka yürüyorum, adam önümde duruyor. Guardian'ımız da güzel. Vallahi hep farklı şeyler deniyorum bakın. Evet arkadaşlar, iki maç oynadık ve şu anda cebinizde 2 adet 1200 Valorant puanı var. Hemen 3. ve son maç için sıraya girdim. Allah eski dostum ya. Bu eski klasiği hatırlayan var mı? İlk el klasikle oynamaktan çok sıkıldım ama Ghost'u da çektim. Şansıma güvendim arkadaşlar. Yani kaplamasız çıkmayacağına çok inanarak çektim ve kaplamayla geldi. Bu arada bıçağım da güzel gelmiş. Bu videoda 2 tane bu setin parçası denk geldi.
Bu kadar abi. Basit.
Ah be, can çekemedim.
Bir düşman kaldı.
İmdat ya, 39 canım var.
Şaşkın uçuyor.
Random tarasa öleceğim yani. Ama random tarayabilecek kadar bile iyi değilsin.
Öyle kolay kolay ölmem.
Hop. Şükür Allah'ım. Hadi ne olur burada fire vermeyelim ya. Son maçta galip gelmek istiyorum ne olur.
Bomba.
Sıra sende.
Ne
Şaşkın hedef buldu.
Mıhladı.
Yani hadi ben adamı random tarıyorum.
Spike B'de düştü.
İçeride iki kişi daha var. Niye kimse köre sıkmadı abicim? Aha! Ulan oynamadığım kaplamalar geliyor. Kendimi mutlu hissediyorum. Bunun varlığını bile unutmuşum ya. Gerçi siz sevmezsiniz, basit bulursunuz, fakir işi dersiniz ama benim favori kaplamalarımdan biridir arkadaşlar Ego Vandal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şşş. Unut bunları, unut. Yaşanmadı. Phantom aldım bu elde.
Teçhizat lazım.
Bu da en sevmediğim Battle Pass kostümü olabilir ya.
Ah, kızdım ama.
Titriyecekler. Göremeyeceksiniz.
Dikkat dikkat.
Şaşkın hazır.
Yapma ya. Ben ne oldu bana ya?
Spike B'de düştü.
Hayır, galiba kaplamasız kostüm alacağım diye korkudan <laughs> adam vuramamaya başladım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha birader, oha. Dur, kostümü silah. Bu arada last ya bu. Yani gerçekten line-up'a falan mı gitti o Viper?
Ultim hazır değil.
Ulan ya eşek herif seni. Son sayının şanındandır. Judge çektim, eli kazandırmaya çalışacağım ki birkaç el daha oynayabilelim.
Spike yerleştirildi.
Titriyecekler.
A'da düşman var. Başka?
Bir düşman kaldı.
Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Woohoo! Size dedim ki Judge'ın şanındandır, aldıracağım bu eli. Yani oynamadığım silah kaldı mı diye bakıyorum bu elde. Hepsini bir dokundum herhalde yani. O yüzden bu el Guardian'ında da kostüm olduğunu gördüyseniz kazandırmak için bir Vandal oynamak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. Çünkü zaten oynayamadım da bununla, biliyorsunuz ki.
Bomba dostum yolda.
Ne görecekler ki?
Yardım edin.
Spike çıktı.
Belan var mı bu el?
Ayakta kalan son oyuncu.
Var. Al al.
Çekilin yolumdan.
Yeter ya. Kaç kere jetten şu vuruşu yiyeceğim kardeşim.
Saldıranlar kazandı.
Neyse arkadaşlar, en azından sonuncu elde şanslıydım. Vuruşlarım her ne kadar kötü olsa da kaplamasız kostüme denk gelmedim. Bu videonun sonucunda öğreniyoruz ki tamı tamına 2 kişi benden 1200 valorant puanı kazanıyor. Bu arada verdiğim valorant puanlarını küçümseyen insanlar var ama arkadaşlar çok fazla bir şey vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi şu anda aktif olarak 2 kişiye ikililer gününü hediye ediyoruz. Ayrıca bu videodan 2 kişiye 1200 valorant puanı hediye ediyorum ve 1200 valorant puanı 230 Türk lirası gibi bir şey. 2 kişiye verdiğiniz zaman 500 oluyor. Bir seti hediye etmek demek 300 lira. Nereden baksanız 2 kişiye hediye etmek 600-700 lira arası bir şey ediyor. Maddiyattan bahsetmek istemiyorum ama hani verdiğim şeyleri küçük görüyor olmanız da çok şaşırtıcı açıkçası. Bu küçük şeylerle de mutlu olan insanlar var. Eğer sizi verdiğim hediyeler tatmin etmiyorsa katılmak zorunda değilsiniz. Bunları kazanmaya çalışmak zorunda değilsiniz. Çünkü kazandığında mutlu olabilecek canım izleyicilerim de var benim. O yüzden lütfen saygı gösterirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar bu 1200 valorant puanlarını Vatan Game referans linkimden üye olan üyelerden seçeceğim. Yarına size ulaştırmış olurum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın arkadaşlar.